Bilmem gönlüm sana oldu, mevsimine hazan doldu. Ah bilmem gönlüm sana oldu, mevsimine hazan doldu. Sevdiklerim hep el oldu, dünya bana zindan oldu. Sevdiklerim ah hep el oldu, Ankara bana zindan oldu.
Of amanın aman nidem beni, yakan yaktı hacı bu sinemi. Hakkınızı helal edin, can bedende hal kalmadı.
Of aman aman neden beni yakan yakmış bu sinemi. Hakkınızı helal edin, bedenimde kan kalmadı.
Çekilmiyor kara sevda, sabır versin yüce Mevlam. Ah çekilmiyor kara sevda, sabır versin yüce Mevlam. Ben Mecnun'um, sen de Leyla, kavuşmamız bak hayal oldu. Ben Mecnun'um, sen de Leyla, kavuşmamız hayal oldu.
Of aman aman neden beni yakan yakmış ciğerimi. Hakkınızı helal edin, bedenimde kan kalmadı.
Of aman aman hacı nidem beni beni, yakan yakmış yüreğimi.
Hele abi hele.
Hakkınızı kardeş helal edin, can bedenimde hal kalmadı.